Cehennemin dehşetinin kaynağı, her şeyi kuşatan ve süreklilik arz eden yakıcı ateştir. Bu ateşin şiddeti, dünya ateşinin kavrayışının çok ötesindedir. Resulullah, bu farkı şöyle açıklamıştır. Sizin, dünyada, yaktığınız ateş, cehennem ateşinin 70 cüzünden sadece bir cüzdür. Dünya ateşi bile dayanılamazken, cehennemin 70 kat şiddetli ateşi, akılların alamayacağı bir azaptır. İnsanın azabı en yoğun hissettiği yer olan derinin, azap bitmesin diye sürekli yenilenmesi, bu azabın en korkunç yönlerinden biridir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Ayetlerimizi inkar edenleri pek yakında korkunç bir ateşe sokacağız. Onların derileri kızarıp kavruldukça yerlerini başka derilerle değiştireceğiz ki, azabı hiç aralıksız tatmaya devam etsinler. Şüphesiz ki Allah, kudreti daima üstün gelen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır. Bu azap, vücudun sadece bir kısmına değil, baştan ayağa tüm bedene tatbik edilir. Cehennemliklerin giysileri bile azap kaynağıdır. İnkar edenler için ateşten elbiseler biçilmiştir. Başlarının üstünden de kaynar su dökülür. Ayette geçen bu ateşten giysiler, bedeni sarıp sarmalar ve azabın şiddetini artırır. Azap sadece yakmakla kalmaz. Aynı zamanda yüzleri yakar. Öyle ki dişler sırıtır bir şekilde kalakalır. Allah, ayetinde şöyle buyurmuştur. Ateş onların yüzlerine vurup yakacak da, dudakları çekildiği için orada dişleri sırıtmış, suratları çirkin ve gülünç bir halde kalıverecekler. Ne korkunç bir hal değil mi? Cehennemliklerin vücutları bile azabın şiddetini artırmak için büyütülecektir. Hazreti Peygamber'in bildirdiğine göre, kafirin azap anındaki azı dişi Uhud dağı kadar olacak, derisinin kalınlığı ise 3 gecelik yol mesafesi kadar olacaktır. Bu muazzam büyüklük, azabın nüfuz edeceği yüzey alanını artırarak, acının şiddetini katlayacaktır. Buradaki amaç, o ateşi vücudun her zerresinde hissetmek. Çünkü o her zerresiyle Allah'ı inkar ettiği için o zerreler yanmaya mahkumdur. Bu fiziksel azap, sonsuzluk mührüyle birleştiğinde dayanılmaz bir hal alır. İkinci azap, beslenme ve içecek azabı, Zakkum ve Hamim. Cehennemde fiziksel azabın yanında, açlık ve susuzluk gibi temel insani ihtiyaçlar da en şiddetli eziyete dönüşür. Cehennemlikler açlık çektiklerinde, kendilerine sunulan yiyecek ve içecekler, azaplarını kat kat artırır. Onların yiyeceği, karınlarda erimiş maden gibi kaynayan zakkum ağacının meyvesidir. Doğrusu o zakkum ağacı. O günahkarların yemeğidir. Karınlarda erimiş maden gibi fokurdar. Kaynar suyun fokurdaması gibi.
Zakkum, dikenli ve zehirli bir bitkidir. Onun dehşetini Resulullah şöyle tasvir etmiştir. Şayet zakkum ağacından, onun suyundan bir damla dünya denizlerine düşseydi, bütün insanların yaşamlarını alt üst ederdi. Peki ya, yiyecekleri zakkum olanların hali nasıl olur? Zakkum, yiyenlerin bağırsaklarını parçalar ve açlıklarını gidermez. Bu yemeğin ardından başlayan dayanılmaz susuzlukta, kendilerine kaynar su ve irin sunulur. Bu kaynar su, sadece yüzleri yakıp kavurmakla kalmaz, İçildiğinde vücudun içinden tahribat yapar, bağırsaklarını parçalar. Başka bir ayette ise, içeceklerinin irin ve kan olduğu belirtilir. Bu manzara, temel ihtiyaçların dahi nasıl bir işkenceye dönüştüğünü gösterir. Üçüncü azap, azabın çeşitliliği ve baskısı, soğuk ve demir kamçılar. Cehennemdeki azap, sadece kavurucu sıcaklıkla sınırlı değildir. Allah, kullarına azabın farklı türlerini tattırır. Resulullah'ın bildirdiğine göre, cehennem, Rabbine şikayet ederek, "Ya Rabbi, bir kısmım bir kısmımı yedi," diyerek şikayette bulundu. Bunun üzerine Allah, nefesin biri kışta, biri de yazda olmak üzere, yılda iki nefes almasına izin verdi. İşte sizin rastladığınız en şiddetli sıcak, yaz nefesi ve en şiddetli soğuk, kış nefesi, zemherir, bu iki nefesten meydana gelmektedir. Cehennem ehline, görevli melekler, zebaniler tarafından sürekli bir baskı uygulanır. Onların kaçma veya azaptan kurtulma teşebbüsleri anında engellenir. Boyunlarına halkalar ve zincirler vurulmuştur. Ve üzerlerine topuz ile demir kamçılarla şiddet uygulanır. Bu azabın psikolojik boyutu da çok ağırdır. Azabı en hafif olan kimsenin bile ateşten iki ayakkabısı olduğu ve bununla beyninin kaynadığı halde kendisinin en şiddetli azabın içinde olduğunu zannettiği de bildirilmiştir. Bu, azabın fiziki olduğu kadar, ruhu da kuşatan bir çaresizlik ve dehşet olduğunu gösterir. Herkes, dünyadaki suçuna denk bir azap derecesiyle karşılaşır. Ancak en hafifi bile dayanılmazdır. Bu durum, Allah'ın adaletinin tecellisi ve ona karşı gelmenin nedenli büyük bir durum olduğunun kanıtıdır. Dördüncü azap, en büyük azap, sonsuzluk ve umutsuzluk. Cehennemdeki fiziksel azapların ötesinde, en büyük azap, sonsuzluk ve umutsuzluk azabıdır. Kafirler ve inkarcılar için bu azap ebedidir ve hiçbir zaman sona ermez. Onlar için ne ölüm vardır ki kurtulsunlar, ne de azapları bir an olsun hafifletilir. Bu durumu Allah Teala şöyle ifade eder. İnkara saplanmış olanlara gelince, onlar için cehennem ateşi vardır.
Ne haklarında ölüm kararı verilir ki ölüp de azaptan kurtulsunlar. Ne de tattıkları azaptan en küçük bir eksiltme ve hafifletme olur. Biz, Allah'ı ve nimetlerini inkar eden her nankörü işte böyle cezalandırırız. Çekilen tüm acılara rağmen, kurtuluş veya mola umudu tamamen yoktur. Cehennem ehli, azaptan kurtulmak için feryat ettikçe oraya geri döndürülürler ve umutları her seferinde kırılır. Her ne zaman oradan çıkmak isteseler geri içine itilecekler ve kendilerine, "Tadın bakalım, yalanlayıp durduğunuz o ateşin azabını," denilecek. Pişmanlıkları büyüktür ve kendilerine o an, eğer aklımızı kullansaydık veya dinleseydik bu ateşin sahipleri olmazdık dedikleri bildirilir. Ancak bu pişmanlık artık fayda etmez. Bu sürekli, çaresiz ve umutsuz durum, fiziksel azaptan daha büyük bir manevi işkencedir. Ve belki de en büyük manevi mahrumiyet, cennet ehline nasip olacak olan, Allah'ın cemalini görme nimetinden ebediyen mahrum kalmaktır. Kur'an, bu durumu, inkarcılar için, şüphesiz onlar, o gün Rablerini görmekten mahrum olacaklardır buyurarak anlatır. Allah'a iman edenler için en büyük nimet onu görmek iken, bu nimetten mahrum kalmak, kafirler için en büyük manevi azaptır. Bu sonsuz mahrumiyet duygusu, azabın manevi boyutunu doruğa çıkarır. Ateşten korunmak için ne yapmalıyız? Değerli izleyenler, cehennemin dehşetli tasvirleri, bizlere Allah'ın adaletinin büyüklüğünü ve ona karşı gelmenin ciddiyetini hatırlatır. Ancak bu tablo asla ümitsizliğe düşürmemelidir. Çünkü Allah, sonsuz merhamet sahibidir ve rahmet kapısı son nefese kadar açıktır. Rabbimiz, kullarına en güzel çağrıyı yaparak şöyle seslenir. De ki, ey günah işleyerek kendilerine yazık eden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah, bütün günahları bağışlar. Şüphesiz O, çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Allah'ım, bizi cehennem azabından muhafaza eyle ve rahmetinle cennetine kabul buyur.